Hazreti Ömer yine halifelik yaptığı dönemlerde e, şehri dolaşıyor. Bir gün yine bir caddenin birisinde geçerken radıyallahu anh bakıyor ki içeriden bir ses geliyor. Bir bahçenin içerisindeki bir binadan ses geliyor. Vur patlasın, çal oynasın şeklinde bir eğlence meğlence. Hazreti Ömer de tabi günaha karşı öfkesi en üst düzeyde olan biri. Günahı, haramı, yalanı sevmeyen biri. O müzik, eğlence derken Hazreti Ömer öfkesiyle binanın duvarından atlıyor. Direkt doğru içeriye. Bakıyor ki bir adam yanında şarap, bir tarafında bir tane bayan. Ey Allah'ın düşmanı, ey günahkar kişi, sen yaptıklarının senin yanında kar kalacağını zannettin diye o adamı uyarıyor. O şarap içen, eğlence yapan adamı uyarıyor, sinirleniyor. Tabi adam da hem titriyor hem de aklında Kur'an-ı Kerim'le ilgili ayetleri var. Şimdi bizim içimizde de değil mi? Allah'ı, Peygamberi çok seven insan var, ibadete düşkün insanlar var, orucu tutanlar var. Ama bir bakıyorsun sigara içmekten bir türlü kurtulamıyor. Zaaflıktır bu. Ama bu demek değil ki bu her şeyi, hiçbir şey bilmiyor. Bak her şeyi yapıyor ama insanların zayıf olduğu noktalar var. İşte o adam da Allah'ın kitabından haberi olan birisi. Kalkıyor diyor ki ya Emir-el Müminin, doğrudur ben günahkar birisiyim, ben yanlış yapıyorum. Benim yaptığım kusur bir tane ve evimin içerisindeyim. Oysa ki sen buraya gelinceye kadar üç tane günah işledin. Bir, Kur'an'da diyor ki birbirinizin kusurlarını araştırmayın. Sen bunu yaptın mı? Yaptın. İkincisi, evin kapısından içeri girmedin, damdan atladın, müsaade etmedim aldı. Etti iki. Üçüncüsü, benden izin almadan, Kur'an-ı Kerim'de ayette söylüyor, izin almadan içeri girdi. Hazreti Ömer, Hazreti Ömer durumu fark ediyor. Yaptığı işin yanlış olduğunu fark ediyor ve adamla karşı karşıya. Adam diyor ki ya Ömer, ben sana hakkımı helal edersem sen beni affeder misin? Yani beni halime bırakır mısın? O da diyor ki elbette ben seni sana bırakıyorum. Sen ve Allah'ın arasında. Adam diyor ki ya Emir el-Müminin, ben sana hakkını helal ediyorum. Hazreti Ömer oradan çıkıp gidiyor. Bir insan günahtan vazgeçmedikten sonra biz onu zorla geçiremeyiz. Biz davet edeceğiz, insanları ikaz edeceğiz.
Hayatımızda ne kadar bir kişiye dokunabilirse, bir kişinin hayatını da bir tane hatayı eksiltebilirse ne mutlu bize. Yapamazsak da görevimizi yapmışız, biz kimsenin başına zorba değiliz. Mahşer günü herkes hesabını kendi şahsı adına verecek. Ama biz insanları kandırmışsak ondan dolayı insanlardan dolayı da hesaba çekeceğiz. Kim insanları aldatmak, yanlış yönlendirerek insanların günahına girerse aynısı onun amel defterine de yazılır. Aynı şekilde kim iyi bir şey yaparsa, insanlar ondan yararlanırsa o iyilikten aynı o hayrı yapan, hayra vesile olan kişi de ondan nasiplenecek. Ama şunu söylüyorum, kimse bir başkasının günahından dolayı hesaba çekilmiyor. Herkes kendi iradesiyle yapıyor. Rabbim hepimize, hepimize Kur'an'a göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya koymuş olduğu İslam ahlakını yaşantısına göre yaşamayı size, bize, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin.